Biz beş aydır sürekli tehdit altındayız. Devamlı taciz ediliyoruz. Ee, yani kapımızın önüne çıkamıyoruz bile. Yani bu şekilde şahıslar evimize darp ediyor, e, eşyalarımıza zarar veriyor, camlarımızı kırıyor. Benim çocuğum beş yaşında çocuğum var. E, çocuğum devamlı bir korku içerisinde. Dün akşam saat on birden beri hala kapımızda polis var. Yani dün akşam ilk defa bu kadar huzurlu uyudum.
Ah canım benim ya.
Ee, keşke hep bu şekilde kendimi güvende hissedebilsem.
Ah canım benim ya.
Yani dün mutlu oldum çünkü kapımın önünde hala polis var. Yani bu şekilde.
Gökçen Hanım, e, kayınvalidenizi e, vuran kim?
Eşinin amcası.
Eşimin amcasının oğlu, oğlunun eline silahı vererek kayınvalidemi vurduruyor.
Siz de alıp veremediğine?
Yani bizle alıp veremedi, bizim şikayeti geri çekmemizi istiyor.
Ha bu.
Biz şikayetimizi geri çektik fakat gene durmuyor. Yani e, tamam, bütün mesele şikayetse geri çekelim, yeter ki bizi rahat bırakın. Ama şikayetimizi geri çektik, hala bu şekilde devam ediyor şahıs. Adaletten bulsun cezasını.
Tülay Hanım şimdi, yani ölümle tehdit ettiği iddia edilen amcanın kızı Tülay Hanım şu an telefon attığımızda.
Bilirsiniz. Evet.
Bir de
Tüle,
Evet.
sizden dinlesek.
Tülay Hanım. Şimdi bütün zaten konu malumunuzdur.
Efendim buyurun.
Sizin aile içi meselenizle ilgili yaklaşık yarım saat kırk dakikadır Gökçen Hanım yayınımızda.
Hı hı.
Bütün bu iddialara, yaşananlara siz de bir hanım olarak ne diyorsunuz öncelikli olarak?
Evet.
Biz merak ediyoruz.
Evet. Bu bir aile kavgasıdır. Gökçen Ocak'ın bizim davamızda hiçbir alakası yoktur mesela. Kavga içinde, yani bu aile arasında olan kavgada Gökçen Ocak'ın hiçbir adı geçmemiştir.
Kavga her ailede olur ama silah ne ya?
Her ailede, evet.
Silah ne? Silah ne ya?
Evet işte biz bu silahı kendi oğlunun çektiğini düşünüyoruz. Bizim buna dair davamız da devam ediyor zaten.
Onu da kabul etmiyorlar.
Ha, e, burada benim e, şuraya geliyorum. Bu neyse bundan sonra zaten yargıya da yansımış, orada karar verecek ama Allah aşkınıza, Allah lillah aşkına, Allah aşkınıza evinizdeki erkeklere de rica ediyorum.
Evet, yargı devam ediyor.
Ya Allah aşkına, Allah aşkına bir durumda.
Evet.
Evet.
Evet, durulması gerekiyor.
Yani Allah aşkına ben size de eğer birileri e, sesini yükseltiyorsa veya şudur, zaten sizler kadınlar olarak yeterince zor duruma düşmüşsünüz.
Zaten evet.
Ben sizin bugün iki tane hanımın bile televizyona bu konularla ilgili bağlanmasınızdan hicap duyuyorum ya.
Evet.
Şu andan itibaren, yayına bağlandığımdan itibaren birçok insan, birçok akraba bana mesaj atıyor, küfür ediyor, ailemi arıyorlar.
Yapmayın bunu ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Ee, bizi öldürüp bizi aldırtacaklarını söylüyorlar.
Hiçbir şey olmaz. Ben sana söyleyeyim kızım. Devlet var.
Hakan Bey, Hakan Bey yani...
Ben sana devlet var. Devlet var. O işler bitti. O yok öyle bir şey. Öyle kimse kimseyi ne aldırtıyorsun? Kargon mu geldi aldırtıyorsun? Öyle bir dünya yok.